Alo?
Niye açmıyorsunuz beyefendi telefonu? Kaç saattir çaldırıyorum burada?
Açtım ya işte.
Kaç saattir çaldırıyorum burada?
Dört defa falan çaldı. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bizim paralarımız çalındı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bataryam bitiyor da fazla konuşamadım.
Arkadaşım, arkadaşım. Sen dedektifsin, Sherlock Holmes'sun. De ki, ne? Paranız mı çalındı?
Lütfen seksen üç.
İnanmıyorum.
Evet.
Aslı, üç, iki, bir açtın, konuş.
Alo?
Alo?
Buyurun efendim.
Dedektifle mi görüşüyorum?
Evet ama hangisini aradınız? Dört tane var. P B X var bunda. Dört A.
En havalısını aramıştım ben.
Ha işte o zaman ben. Buyurun.
Ah tamam o zaman.
Buyurun.
Ben çok zengin o malikane sahibinin kızıyım. Evet, güzel olan.
O zaman bana ihtiyacınız yok.
Arkadaşım.
Efendim. Alo.
Evet.
Hanımefendi sizi hatırlamaz olur muyum?
Hanımefendiciğim sizi bilmez.
Bütün Paris senden bahsediyor, söyle.
Eniştedir o iş bende. Hanımefendi sizi nasıl hatırlamam? Madame Roxanne değil mi?
Aa evet, Roxanne benim.
Ya evde Roxanne, evet.
Ver odunu, ver odunu.
Yanımda nişanlım var, çok uzun konuşamayacağım ama...
Ver odunu.
Bana odunu verir misiniz?
Hayır.
Odun?
Müzisyene dedim.
Ha.
Aslı, e, şey adama şeye pek yüz verme, evet.
Evet.
Buyurun.
Hangi adama yüz vermeyeyim? İkisine de mi?
Ya normalde nişanlına verirsin, başka adama
Para
Tabii ki bana yüz verme.
vermezsin.
çaldırdı.
Bana yüz vermeyeceğim. Musa damızlık bir erkek.
Evet, şey Musa al telefonu.
Damızlık iyi bir şey demek.
Sevgilim verir misin ben konuşacağım de.
İyi bir şey demek.
Al telefonu ve hızlı bir şekilde şeyi anlat, ne olduğunu anlat. Aslı söyle, veriyorum nişanlıma anlatsın de.
Bir saniye nişanlım veriyorum, o anlatsın.
Tabii tabii tabii. Lütfen bekliyorum.
E, alo. Dedektif Bey.
Musa sen misin lan? Çünkü Paris'te bir tane Musa var. Ben hemen tanıdım.
Arkadaşım saçmalama. Musa önce kendini çok hızlı tanıt. Tamam mı?
Of be! Dur! Çek bunu çek. Musa kendini hızla tanıtır. Bir memori şey daha getirin. Hafıza kartı. Musa buradasın değil mi oğlum?
Evet.
Öyle bir anlat ki.
Musa Bey buyurun, sizin, sizi dinliyorum buyurun.
üç, iki, bir. Kestik, dur. Musa.
İnşallah Musa'yı kestiniz.
Musa.
Evet hocam.
Musa ne oldu sana bir anda?
Hocam başlayın demediniz, ben başlamadım.
Evet Musa, aldın telefonu nişanlından. Aslı o konuşurken sen devamlı onun kafasını karıştıracak şekilde arkadan yönet.
Tamam.
Benim karımın yaptığı gibi. Evet, üç, iki, bir buyurun.
<laughs> Ters tutuyorsun, su dökülecek.
Alo Dedektif Bey, ben Musa, e, e, güzeller güzellerin nişanlısıyım.
Bir dakika dur, onu... Sen beni dinlemiyorsun, paraları çaldırdım yine konuşmuyorsun benimle.
Duyuyor musunuz beni?
Bana bakar mısın?
Ya bir dakika.
Telefonu ters tutuyorsun şu an. Ha şimdi anlat.
<laughs> Kestik. Ne yapıyorsun arkadaşım?
Ya vıdı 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 ben bunlarla uğraşamam ya.
Musa niye konuşmuyorsun adamla?
Kafası karıştı.
Konuşayım hocam.
Şunu bir tane versene.
E konuş.
Ne kadar bu?
Evet, üç, iki, bir oradan alıyoruz. Aslı tekrar arkadaşım telefon ne yapıyorsun?
Sevgilim konuş.
Arka...
Telefonu attım, yenisini alıyorum oğlum.
Arkadaşım lütfen ya.
Evet, almışsın telefonu.
Eyvallah.
Çalmış, açmışsın. Musa konuş.
Merhaba Dedektif Bey, ben Musa. Ee, güzeller güzellerin sevgilisi, nişanlısıyım pardon.
Merhaba Musa Bey, tanıdım, hemen tanıdım. Ne olur sakin olun, inşallah kötü bir şey yok.
Efendim e, bizim kasa...
Paralarımız çalındı.
Paralarımız çalındı.
Ben çaldırdım.
Ben çaldırdım.
Nişanlımın hiçbir suçu yok.
Büyük geçmiş olsun.
Nişanlımın hiçbir suçu yok.
Ben bir salam.
Ben bir salağım.
Musa Bey, geçmiş olsun.
Ben, ben bir salağım.
Hah.
Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi Musa Bey sakin olup beni dinleyin.
Ne diyor?
Ee, ben biraz öngörülü bir insanım. Tahmin ediyorum e, galiba e, elini su toplamış.
Ne diyor? Musa benim gözlerime bak, öyle cevap ver. Ne diyor? Musa paralı...
Kestik.
Musa bunu anladığında hepimiz hür vatandaşlar olacağız dünyada. Çok yanlış yere olta attım.
Arkadaşım hemen git oraya. Hemen git. Evet.
Değil mi?
üç, iki, üç, iki, bir git.
Ateşe değil mi gider gitmez?
Hemen git. Musa sen yerinde duramıyorsun.
Geliyor muymuş?
Aslı sen devamlı Musa'ya şey yapıyorsun. Çemkiriyorsun. Niye paraları çal?
Sen neden paraları çaldırıyorsun? Niye benim söylediğim yere koymuyorsun? Neden saklamıyorsun paraları? Ne yaptın sen? Tavuklara mı verdin bütün paraları, ne yaptın?
Ben çalmadım, ben görmedim. Ben kasaya koymuşum, bak şifresini, şifreyi kırmış ya.
Ee?
Kas, kası...
Ne demek şifre? Şifreli değil ki bizim kasamız. Anahtarı var. Ne demek şifre?
Ya kasayı komple götürmüş ya.
Ne demek komple götürmüşler?
Kapıyı çalsana.
Götürmüş ya.
Çal şu kapıyı.
Nerede kaldı bu dedektif? Adamla konuşmadı değil mi?
Kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor? Ben açayım mı? Ben açayım. Bir de kapıyı ben açayım. Peki o zaman.
Hanımefendiciğim, rahatsız ettiğim için özür diliyorum.
Merhaba.
Dur dur. Şimdi bu kızı görünce öyle yapılmaz.
Yapılmaz. Komple soyunuyorum.
<laughs>
Kızı kızı görür görmez şu arkadaki sırıtak şey çalar.
Peruk'tan başlayabilirsin mesela.
Darararam. Evet.
Ölüm marşı.
Hayır. Dandere dandere dandan onu çal. Evet.
Ha, ambulans.
üç, iki, bir. Açar açmaz kapıyı sen kızı görünce çok etkilenirsin.
Çok yoruyorum seni, kusura bakma. Çok özür diliyorum.
Evet. Ve artistleşirsin.
Şu, şurayı kapı olarak şey yaptım o zaman. Şu çentik.
Tam dur, geliyorum oraya.
Çok teşekkür ederim.
Hı.
Arkadaşım kızı içeri girerken çok bir artistlik hareketler yapıyorsun.
Tabii tabii o iş bende hocam.
Ayağını yere koyduğunda yerde...
Deneyebilirsiniz. Eski pezevenk adam.
<laughs>
Bu bu diyorum. Bu bipsizi bana söylemeyecektiniz.
Evet gel buraya. Şey... <laughs> Dur, kapıyı açarsan ayağınla yürürken sanki yerde böcek eziyormuşsun gibi yürüyeceksin, tamam mı? Her adım attığında altında bir böcek eziyormuşsun gibi. Evet, üç, iki, bir, ver müziği, aç kapıyı.
Heh. Hanımefendi merhabalar. Rahatsız ettiğim.
Daha aşağı, daha aşağı.
Şuraya bir Cuma'ya kadar bir ellilik atarsanız. Ne para mı? Dileniyor muyum ben bunu? Hadi bakalım paraları görelim.
Arkadaşım. Reveransı daha aşağı yapacaksın.
Evet tabii tabii.
Yerlere yapacaksın. Evet.
Haklısınız. Özür diliyorum.
Evet Aslı, açtığından alıyoruz.
Açtım.
Açıyorsun.
Evet.
Elin kapıda kırk derece açmışsın.
Tabii hocam. Hı hı.
kırk Aslı'cım kırk, kırk, altmış oldu. kırk, ha kırk.
Yok bir de böyle zaten.
Döner kapıya mı?
kırk derece açmışsın.
Evet.
Açtın. Kızın yüzünün yanağını gördüğün andan itibaren sen de şey...
Yüzünün yanağı detayı bizi ikimizi de rahatlattı.
Evet.
Evet. üç, iki, bir, buyurun.
Aşağı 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 aşağı.
Hanımefendiciğim. Ayrıldı, ayrıldı. Artık ceryandayım şu an. Daha aşağı nasıl ineyim? Siyatikler ortada böyle sallanıyor. Hanımefendiciğim çok özür diliyorum size rahatsız ettiğim için.
Salla. Onu değil, şapkayı sallayacaksın.
Şap, şapka sallanmaz. Şapka son derece stil durur böyle. Hanımefendiciğim çok özür diliyorum rahatsız ettiğim için. Ben dedektif Muhittin. Az önce telefonda sizinle ve beyefendi nişanlınızla görüştüm.
Musa koşarak kucağına atla. Kurtar beni dedektif diye.
Mus- Musa'dan gerçekten böyle bir şey istediğimize emin miyiz?
Onun kucağına.
İki çocuğum var, okulda okuyor.
Arkadaşım bozma şunu.
Hem de özel.
Evet açtın kapıyı, reveransı yap Musa. Koşarak kucağına atla. Kurtar beni dedektif de. üç, iki, bir.
Demek demek kısa film. Anladım.
Yap referansı. Koş.
Hıy!
Dedektif kurtar beni!
Kestik. Kes, indir. Bırak çocuğu. Çocuğun manitası gibi yanlama oturuyorsun. Çok kucağına atla dedim sana. Gol atınca sevinir gibi, tamam mı? Kararsız olma. Direkt koş. Evet, üç, iki, bir. İndir. Kestik, dur. Musa, üç adım atlama mı yapacaksın? Adamın kucağına atlayacaksın işte.
Musa şimdi ayılıyor. Ben niye herifin kucağına atlıyorum ya? Yavaş yavaş geliyor.
Arkadaşım sen sonra Musa'yı hemen ittir, şey yapacaksın. Kendine gel falan. Evet, üç, iki, bir.
Zarif bir şekilde. Tabii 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 tabii.
Evet, buyurun.
Dedektif!
Ah!
Kurtar beni!
Aman beyefendi Musa. Musa Bey, Musa Bey lütfen sakin olun. Heyecanınızı anlıyorum. Fakat şu an bildiğim kadarıyla, yani tahmin ettiğim kadarıyla çözemeyeceğimiz bir mevzu yok. O yüzden bana her şeyi detaylıca anlatırsanız. Erotik D V D'ler nerede?
Arkadaşım. Hemen başla sorgulamaya. Aslanımdan başla. Onu sorgularken art, e, oturttur sandalyeye, artistik hareketler yap.
Başlarım ha. Ha?
Masanın üstünde yuvarlan falan.
Evet.
Evet, buyurun.
Lütfen sizleri yerinize alayım. Önce sakinleşelim. Buyurun. Geç, geç imansız geç. Tam Jamiroquai değil mi ya bak? O klibi hatırla. Virtual Insanity bak. Bütün oynuyor, alttan böcek çıktı. Hop. Hop.
Arkadaşım lütfen. Evet. Gel şimdi kızı sorgularken yürüyorsun ve böcek ezer gibi yürüyorsun.
O iş ben.
Evet.
Evet. Sayın Roxanne. Önce şunu merak ediyorum. Kasadan para çalındı dediniz.
Evet.
Para çalındığı vakit siz neredeydiniz?
Ne, ne zaman çalındı paralar?
Yalnız isterseniz aranızda konuşmayın, bana anlatırsanız. Çünkü bu tarz vakalarda çok özür diliyorum ama benim için herkes şüpheli. Mesela bumcu bile. Çünkü neden annesinin şalvarını giyiyor ben merak ediyorum. Ayrıca bu kadar zengin de olsanız evde bumcunun ne işi var? Saçma.